Merhabalar değerli izleyenler, BTCHaber TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Tarihler 13 Mart'ı gösteriyor. Günlerden pazartesi, bir haftanın başındayız aslında ama haftanın sonu kadar yorgunuz açıkçası. Çünkü hafta sonundaki gelişmeler ve bugünkü haber akışı bizi birazcık yordu. <laughs> Yalan yok. Şimdi kriptolar da çok ciddi baskı altındaydı ama Bitcoin bundan çok net bir şekilde sıyrılmış gibi görünüyor. Ve tabii ki hafta sonu yaşanan, daha doğrusu Cuma'dan itibaren başlayan Silicon Valley Bank ve onun dışında da Signature Bank, ondan önce Silvergate skandalı derken birçok şey üst üste geldi. Dolayısıyla bunları konuşacağız. Bugün de Fed acil koduyla toplandı. Aslında rutin toplantıları 21-22 Mart'ta olacak. Fed'in canlı yayınında da aktaracağız faiz kararını ama bugün tabii bu bankaların kurtarılması, bankaların gidişatı ile ilgili konular görüşülecek. Saatler Türkiye saatiyle 18.30'u gösterdiğinde toplandı Fed. Fakat üzerinden 3 saat geçmek üzere hala bir açıklama yok. Toplantının gidişatına dair bir bilgimiz yok. Tabii bir basın açıklaması yayınlanacak mı, yayınlanmayacak mı onu da bilmiyoruz ama en azından bir haber çıkar. Yani oradaki toplantı bittiğinde. Her neyse, dolayısıyla biz de aslında toplantı bittiğinde yayına girmeyi planlamıştık. Fakat çok geç saate kalacağı belli olunca da hazır duyurumuzu da yapmışken sizlerle birlikte burada bir yaklaşık bir 20-25 dakika konuları değerlendirelim istiyoruz. Tabii ki kiminle? Bugün Sevcan Dedeoğlu bizlerle birlikte olacak. Sevcan Hanım'ı yayına alalım, stüdyoya bir davet edelim. Sizler de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sevcan Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Selamlar, iyi akşamlar. Zor bir günün akşamında sizlerle beraber piyasayı değerlendireceğiz.
Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi öncelikle aslında adım adım gitmek lazım. SVB, ya bu arada hani hayatımızda bir sürü kısaltma vardı. İşte FTX vardı, Sam Bankman-Fried'den SBF gelmişti. Şimdi de SVB yeni kısaltmamız. Bu Silicon Valley Bank neden iflas etti? Aslında önce oradan başlayalım. Yani Fed'in çünkü çok ciddi eleştiri oklarına maruz kaldığını gördük ama bu ilişkiyi bir kurmak açısından öncelikle bankanın neden iflas sürecine gittiğini bir bizlere aktarabilir misiniz?
Tabii ki Silikon Vadisi Bankası aslında Türkiye'de şu an bizi dinleyen piyasa katılımcıları son hafta içerisinde, belki de son 3 gün içinde bu ismi duymuştur ama baktığımızda 40 yıllık bir banka ve 40 yıldır aslında 1980'lerden bu yana sermaye startuplara ve girişim teknolojisine ve venture capital dediğimiz aslında startupları fonlayan şirketler arasında aracılık kurmuş bir banka. Ve baktığımızda aslında bu startup bankalarının da, startuplarının da çoğu projenin aslında esas bankası olmuş, fonlamalarının almış, mevduat olarak tutmuş ve aslında bu müşterilerin işlemlerini gerçekleştirmiş bir banka. Ve biz neyi görüyoruz? Tabii ki de parasal finansal piyasalarda riskli varlıklar, teknoloji şirketleri neyi sever? Parasal genişlemeyi sever.
Çünkü parasal genişleme olduğunda ne olur? Startuplara çok daha fazla yatırım gider ve aslında teknoloji şirketleri çok daha rahat hareket eder. Bu dönemde de bu bankada bir ivmelenme görüyoruz. 16. bankaya kadar hatta yükselmiş 2022 sene sonu finansallarına göre baktığımızda. Tabii ki de yükselirken ne oluyor? Parasal genişlemenin etkisiyle beraber müşterileri çoğalıyor. Müşterileri çoğaldıkça mevduat oranı artıyor ve ellerindeki aslında mevduatların %50'si kadarını başka yatırım araçlarına yatırıyorlar bu dönemde. Çünkü neden? Sıfır faiz dönemi bir getiri elde etmek amacıyla da aslında güvenli bir yatırım aracı tercih ediyorlar. Neyi tercih ediyorlar? ABD tahvillerini yatırım yapıyorlar. Uzun vadeli tahvil yatırımı gerçekleştiriyorlar. Ve bu tahvilleri aldıkları zaman da aslında tahvil faizi 0,50 iken geldiğimiz noktada, yani parasal sıkılaştırmaya başladığımız son bir yıllık periyotta biz tahvil faizlerinin değerinin %4 hatta %5'e çıktığını gördük. Dolayısıyla ne oldu? Bankanın elindeki aslında bu tahvillerin değerinin azaldığını gördük. Çünkü tahvillerde faiziyle değeri arasındaki bir ters korele etkisi var. Dolayısıyla buradaki değer kaybı ve periferisinde, daha doğrusu öncesinde başlayan Silvergate ve Signature Bankası'nda başlayan aslında mevduatların çekildiği, işlemlerin durdurulduğu ve finansal likidite olduğu, gönüllü tasfiye süreçlerinin olduğu noktada da bu bankada bir takım aslında bank run dediğimiz müşterilerin mevduatlarını çekme emirlerinin gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ama yıl oldu 2023 ve artık bu bank run, yani bankanın mudilerinin, mevduat sahiplerinin fonlarını çekme süreleri çok fazla kısaldı. Birkaç saat içerisinde herhangi bir banka, herhangi bir kuruluş bank run yaşayabilir. Çünkü daha öncesinde aslında baktığımızda bu ödeme emirleri belki de faksla gönderiliyordu. Bu süre zarfında belki mutabakat yapma şansı vardı ama günümüz teknolojisinde dijital işlemlerin aracılığıyla beraber saatler içerisinde bu bankanın aslında bankrana maruz kaldığını ve Perşembe günü 42 milyar dolarlık bir aslında çıkış emri aldığını ama bankanın bu kadar likiditesinin olmadığıyla başlayan bir süreç ve hafta sonu kalpleri aslında çok fazla nabzımızı arttıran ve Hazine Bakanı'nın da açıklamalarıyla beraber acaba bu bankayı kurtarmayacaklar mı, acaba bankayı kendi hallerine mi bırakacaklar diye düşündüğümüz bir sürece ulaştık ki aslında gece itibariyle, pazar gecesi itibariyle olumlu haberler geldi.
Hı hı.
Hem FED, Hazine ve FDIC, yani Türkiye'deki sigorta mevduat fonunun karşılığı olan kurum bir araya gelerek erken bir müdahale yaptılar buradaki krize diyebiliriz.
Pekala, şimdi neden bu işin böyle olduğunu, neden iflas sürecine gidildiğini anladık ama Fed bunun neresinde? Biraz da bunu konuşalım. Şu anda da zaten acil koduyla toplanmalarının sebebi hem bu eleştirileri birazcık da bertaraf etmek hem de Amerikan ekonomisinin stabilitesini tutturabilmek.
Evet.
Şimdi siz de bahsettiniz, Yellen bir açıklama yaptı. Bugün Joe Biden, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı da bir açıklama yaptı ve korkmasın vatandaşlarımız, mevduatları güvence altında, ben gerekli talimatları verdim dedi. Şimdi sizce Fed şu an neyi konuşuyor ve Fed neden eleştiriliyor? Çok hızlı mı faiz artışı yaptı?
Evet.
Bu yüzden mi oldu yaşananlar? Bu yorumu da size bırakayım.
Yine temelden gidelim. Aslında Fed'in 3 tane görevi var. Bu ne? Enflasyonu düşürmek. Enflasyonu düşürdüğü, daha doğrusu enflasyonu makul bir seviyede tutmak. Piyasanın canlı olacağı kadar yüksek ama piyasanın ölmeyeceği kadar düşük olacağı bir noktada tutmak. Ve buna keza aslında istihdam piyasasını canlı ve işlevsel kılmak ve finansal piyasaları da işlevsel kılmak. Ama bu üç görevin şu anda aslında Fed'e ağır geldiğini ve burada bir patinaj çektiğini söylemek mümkün. Çünkü biz Covid sonrasındaki dönemde astronomik bir biçimde aslında parasal genişleme dönemi yaşadık ki olanlar da bu dönemde yaşadı. Var olan varlık balonları, varlık fiyatları, mevduatlar, piyasadaki likidite çok fazla arttı. Ve uzun bir süre aslında Fed'in bunu izlediğini ve müdahale etmediğini gördük. Ardından ne oldu? 2022 yılı içerisinde bir yıl içerisinde hızlı bir biçimde aslında faiz artışlarının geldiğini, biz 4 defa sizin de bildiğiniz üzere 4 defa ard arda 75 baz puanlık faiz artışlarının olduğunu gördük. Dolayısıyla bu da burada tahvil piyasasını başta olmak üzere bütün piyasalardaki dengeleri bozdu. Kripto para piyasasını ayı piyasasına soktu ama aslında bütün dünyanın üzerinde kurulu olduğu ve drive ettiği piyasa tahvil piyasası. Buradaki az önce de bahsettiğim üzere 0.50-0.60 bandında olan ABD tahvil faizleri %5'lere kadar çıktı ki bu da aslında piyasadaki bütün metrikleri bozmuştu. Dolayısıyla buradaki şu andaki atacak alan adımlarda biz şu anda çok sert bir parasal sıkılaştırma adımlarına girdik ve bu sorunla karşılaşıyoruz. Acaba parasal sıkılaştırmayı durdurmalı mıyız? Yoksa nasıl bir genişleme adımı yapmalıyız? Hem bu piyasanın karşılaştığı krizi sistemik riske çevirmeden, diğer bankalara, diğer kurumlara bulaştırmadan ama bir yandan da enflasyonda hedeflediğimiz %2 patikaya kadar, %2 enflasyon verisine inmeye kadar nasıl bir yol çizebiliriz? Bunun bir işareti olacak. Ama bu tabii ki de Fed'in tek başına yapabileceği bir durum değil. Biz önümüzdeki dönemde neyi göreceğiz? ABD hazinesiyle beraber, yani Yellen ve Fed Başkanı Powell'ın isimlerini çok fazla yan yana görmek zorunda kalacağız. Çünkü bu ancak ikisinin beraber mix bir politika ile beraber halledebileceği bir görev olacak.
Şimdi bunun dışında bir yandan yorumlara da bakıyorum. Doğru da bir soru geldi. Doğal olarak Fed'in aslında yarın açıklanacak enflasyon verisine bakarak 22 Mart'ta açıklayacağı faiz kararı. Merakla bekleniyordu zaten. Bir de bu iş bayağı tuzu biberi oldu. Şimdi 25 baz puan bekleniyordu. Fakat 50 masaya geldi. Şu an iş biraz ortada. Anladığım kadarıyla aslında 50 baz puandan da tekrar ibre birazcık 25'e döndü gibi duruyor ama bunun da yorumunu sizden isteyeceğim. Çünkü yani herkes artık Fed'in bir noktada ayağını gazdan çekeceğini, biraz daha artık piyasaya ılımlı yaklaşacağını düşünüyordu ki şimdi acaba tam tersi mi olacak? Yani Fed şahinleşip daha da piyasayı dağıtır mı?
Bu banka iflasının devamı gelir mi? Bunlar da merak konusu. Çok uzattım. Hemen özetle sorayım. FED 25 mi 50 mi arttırır?
Tabii ki. Önce kurumların beklentisinden başlayalım. Bu olayın periferisinde kurumlardan raporlar geldi. Goldman Sachs dedi ki biz FED'den Mart ayında herhangi bir faiz artışı beklemiyoruz. FED bekle ve gör ve yapacak. Çünkü önünde bir kriz var ve aslında yüksek olan enflasyonun biz 6 seviyesine kadar düştüğünü gördük ama 6'dan 2'ye inecek kadar yapışkan olan bir enflasyon var. Dolayısıyla hem verileri izlemek isteyecek hem de piyasadaki bu likidite krizi ne kadar devam ediyor, bankacılık krizi ne kadar devam ediyor, bekleyip gör yapacak dedi. JP Morgan ise hayır dedi. Hani patika zaten 25 baz puan arttırsa ne olur, arttırmasa ne olur şu anki durumda. Dolayısıyla artışla devam edecek dedi. Morgan Stanley ise çok daha aslında şahin olan Fed'in daha güvercin bir modda, yani bizim o parasal genişleme dediğimiz piyasaları bir nebze daha rahatlatacak olan senaryoya daha yakın fiyatlamaların olduğunu gördü. Dolayısıyla şu anda bir faiz artışının olmayacağını bekleyenlerin sayısı da %30 oranında fiyatlanıyor CME'de. Bunun etkisiyle beraber biz neyi görüyoruz? Yarınki veri çok daha aslında önemli oluyor. Yarınki veride 6,4'ten yıllık enflasyon oranının ABD'de 6 bandına çekilmesi bekleniyor. Bu ılımlı bir senaryoda, yani 6'ya yaklaşık bir senaryoda olursa aslında bizim orta halli, orta güvercin, orta şahin bir FED'le karşılaşmamızı, 25 baz puanlık bir faiz artışı ve güvercin bir söylemle aslında piyasaları çok daha fazla sarsmadığı bir noktaya gitmemize sebep olabilir. Ama bir yandan da baktığımızda şu anda burada var olan aslında belirli açıklanan finansman imkanları var. Bu acil bu durumda şu anda daha önceki bankalarda 250 bin dolara kadar olan garanti fonunun batan bankalarda, Signature Bank'ta ve aslında Silikon Vadisi Bankası'nda bütün mevduatların garanti altına alındığını gördük. Dolayısıyla aslında bu ve buna benzer finansal likidite krizi yaşayan bankaların ellerindeki menkul kıymetleri piyasa oranından değil var olan kendi değerinden alınacağına dair tedbirler açıklanıyor. Bunlar kısmi olarak aslında bir parasal genişleme de yapıyor. Dolayısıyla bu noktada bir ikilik var ama yarın enflasyon verisi önemini ikiye katladı benim nezdimde. Çok daha yüksek bir enflasyon verisi gelirse, bize yapıştığını gösterirse Fed'in 25 baz puanlık faiz artışı yapmak durumunda kalacağını söyleyebiliriz. Ama beklenti yaparlar olursa da pas geçmeyi düşünebilir böyle bir kriz anında.
Pekala. Şimdi ben bir yandan haber akışını da takip etmeye çalışıyorum. Hani olur da biz yayındayken FED'den bir açıklama gelirse diye. O yüzden gözüm bir yandan da sürekli olarak bilgisayarda. Şimdi Signature Bank'ten çok bahsettik. Aslında birazcık da oraya bir parantez açmak istiyorum. Bugün öğrenilen bilgi, akşam saatlerinde düşen bilgiye göre bir Signature Bank yönetim kurulu üyesi bankanın güçlü bir kripto karşıtı mesaj verilmesi için kapatıldığını açıkladı ve az önce de Nasdaq işlemlerinin durdurulduğunu açıkladı Signature Bank'in. Çünkü Nasdaq'ın ek bilgi istediğini ve bu ek bilgi isteğini karşılayana kadar işlemlerini durduracağını açıkladı. Şimdi Signature Bank de kripto piyasasına aslında bir sopa gösteriyor sanki devlet, ABD. Yani bunun devamı gelir mi ya da kripto karşıtı tutum bu şekilde devam eder mi? Siz nasıl yorumluyorsunuz? Buradan regülasyonlara bağlayacağım bir sonraki soruda.
Tabii ki. Aslında şu anda kripto para piyasasının bankasızlaştırıldığını söylemek mümkün. Çünkü Silvergate vardı. FTX batışından sonra zaten çok büyük bir ağır darbe almıştı.
Evet.
Bu krizlerin de başlangıcı oldu. Gönüllü tasfiye sürecine girdi. Aynı arkasından aslında Signature Bank'in de şu anda ABD tarafına el konulduğu açıklaması geldi. Bir taraftan da Silikon Vadisi Bankası da bütün startup yatırımlarına, girişime ve aslında teknoloji projelerine darbeyi vurmuş oldu. Baktığımızda bir aslında hani ne oluyor, sadece kripto para bankalarına karşı mı bu aslında durum var diye düşünürken ben sorunun kripto para piyasasında değil bankacılık piyasasının içerisinde var olan aslında sistemik riskin temellerinden ve aslında mayınlı tarlasına bağlıyorum kendi tarafımda. Kripto para piyasasında iş yapan bankaların da kırılganlık noktası var. Çünkü neden? Bu piyasa oldukça volatil ve daha öncesinde aslında International Bank of Settlements'ın açıkladığı bazı raporlar var. Kripto para piyasasında hizmet veren bankaların rezerv oranlarında 1'e 1'e yakın, yani neredeyse birebir karşılıklı olarak bir aslında rezerv tutma sorumluluklarının olması gerektiğine dair de açıklamalar gelmişti. Bu piyasada iş yapmak ve bu piyasada aslında regülasyonun tam olarak belirlenmediği noktada iş yapıyor olmak likidite krizlerine çok daha fazla açıyor. Ama baktığımızda biz neyi görüyoruz? Halihazırda bu üç bankanın da denetimlerinden geçtiğini, sene sonu raporlarının olduğunu ve sene sonu raporlarında aslında iç kontrollerinin tamamlanmış, checklistin tamam olduğunu ve herhangi bir usulsüzlük olmadığına dair raporların güvenli bir biçimde ilerlediğini görürken bu krizi yaşıyoruz. Dolayısıyla aslında kripto para piyasasında değil, bankacılığın temellerinde dijitalleşen dünya ile beraber yeniden belki de bu rezerv oranlarını, sigorta fonlarını hepsini yeniden düzenlememiz gereken bir nokta. Tabii ki de içine kripto paraları ve kripto para dünyasını katarak ilerlememiz gereken bir dünya.
Yani şimdi buradan anladığımız da ayrıca bu konuyu mesele haline getirip, yani daha doğrusu buradan hareket regülasyon konusu haline getirecek belli ki Amerika.
Evet.
Ve çok uzun zamandır da bu konuşuluyordu aslında. Yani FTX krizinden sonra da çok fazla gündeme gelmişti. Böyle zamanlarda regülasyon kelimesi piyasada çok fazla hakim konumda açıkçası. Bundan sonraki süreçte regülasyonların başta Amerika olmak üzere Avrupa'yı da etkileyeceğini düşünüyor musunuz? Buradan açıkçası bir de Hong Kong penceresi açmak istiyorum. Çünkü bir yandan da Çin'den aslında ciddi bir hamle geldi. Oradan da bir Yani bir kripto ekosistemi dünyanın en önemli merkezlerinden biri haline getirilmeye çalışılıyor Hong Kong. Orada rol çalarlar mı? İşte Amerika regülasyonlarla nereye kadar sert bir şekilde ilerleyebilir? Bu konu hakkındaki görüşlerinizi de merak ediyorum.
Evet, aslında biz regülasyon olmalı, finansal riskler olmalı, bulaş riski azaltılmalı söylemlerini bugüne kadar hep kripto para piyasası için duyduk. Hatta bu Fed'in FOMC statement'larına, yani faiz artış kararlarındaki raporlara kadar da girmişti ve bizleri aslında ürkütmüştü. Bundan sonra var olan geleneksel finans ve bankacılık sektörü içinde bu sözleri duymaya devam edeceğiz. Regülasyon olacak, nasıl olacak? Kripto tarafından bakarsak eğer, biz şu anda aslında biliyorsunuz ki bu krizin etkisiyle beraber USDC'nin de etkilendiğini gördük bu hafta sonu. Sebebi ise aslında USDC'nin arkasındaki şirketin Signature Bank'ta bankası bir mevduatının olması 3,3 milyar dolar kadar ve onu Perşembe günü çekim emri vermiş olmasına rağmen alamaması nedeniyleydi. Ve gelen açıklamaya göre biz bu emri alırız çünkü zaten aslında bu bankaya halihazırda bir müdahale olacak ve fonlar garanti altına alındı. Zaten olmasa dahi biz bu zararı tazmin ederiz açıklaması gelmişti. Akıllardaki soru şu: tazmin edilmese, bu senaryo gerçek olmasa, oradaki mevduatını geri çekemese ve aslında stablecoin'in arkasındaki rezerv mekanizması birebir olması gereken rezerv mekanizması sarsılsa ne olur? Dolayısıyla en büyük regülasyon adımı şu anda buradan gelecek. Ve bir yandan da aslında baktığımızda ben piyasada şu anda büyük bir oyuncu değişikliği olduğunu görüyorum. Bizim hep kripto bankası olarak bildiğimiz bankalar vardı ki kendisini aslında Signature Bank'ın da bu şekilde ifade ettiğini söylemek mümkün. Çünkü biz geleneksel olmayan bankayız. Biz kripto para dünyasının bankasıyız söylemiyle beraber piyasaya girmişti. Ve halihazırda aslında baktığımızda ABD bankalarında mayor olanların, Bonnie Mellon gibi büyük bankaların biz Bitcoin ve Ethereum saklama hizmetleri verdiğini biliyoruz kurumsal müşterilerine. Dolayısıyla burada aslında küçük ve kendisini kripto para dünyasının bankası olarak adlandırılan bankalar yerine daha üstteki, daha mayor ve sermaye bakımından daha zengin ve regülasyon konusunda da pek çok kez aslında kurumlarla beraber aynı masaya oturmuş olan kurumlara dair bir yönlendirme olabileceğini de düşünüyorum ben. Ve tabii ki de bir yandan da saklama konusu, yani müşterilerin kripto para piyasasında alım satım yaptığı kripto paraların nasıl saklanacağı, bu kripto paraları kimlerin saklayacağı ve bunun lisanslamasının nasıl olacağı da çok önemli olacak. Ama ben bu krizin, yani kripto para piyasasındaki düzenleme ve regülasyon beklentileri hot topic olanlar, en öncelikli olanlar bu şekilde. Ama bir taraftan da şu anda yaşadığımız krizin geleneksel piyasalarda da Avrupa başta olmak üzere yüksek borçluluk ülkesi olan Asya ülkelerine de bulaş riskinin olduğunu söylüyorum. Bizden muaf olarak, yani bizden bağımsız finansal piyasalar içerisinde böyle bir bulaş riski var. Sebebi ise zaten aslında Avrupa'nın ABD'yi aynalama etkisi olduğu bir aslında arka kapı gibi benzer politikaları gidiyor olması. Asya tarafında ise çok yüksek borçluluklu olduğunu görüyoruz. Bir yandan da aslında baktığımızda devletlerin bile ABD tahvillerini çok yüksek miktarda ellerinde bulundurduklarını görüyoruz.
Aynı tahvil piyasasındaki hareketliliğin ve Silikon Vadisi Bankası'nın başına gelen sebebin burada da yaratabileceğini söylemek mümkün. Dolayısıyla biz Asya'dan aslında kripto para piyasasına dair pozitif regülasyon Hong Kong başta olmak üzere Haziran ayına kadar hem bireysel müşterilerin hem kurumsal müşterilerin alım satımına dair bir lisanslama geleceği haberlerini bekliyorduk ki bu daha öncesinde Bitcoin'in 25 bin dolar seviyesine çıkmasını sağlamıştı bizler için. Ama ilk etapta bu bulaş riskine dair haberlerin olduğu, arka tarafta bu regülasyon haberlerini takip ettiğimiz bir döneme giriyoruz. Tabii kripto para şirketlerinin de kripto paraya ilişik olan şirketlerin de temelleri de bir miktar sarsıldığı için bir miktar daha gelen haberlerin çok daha önemli olduğu bir noktaya gireceğiz.
Bir iki soruyla konuyu toparlayacağım. Bitcoin bir yandan aslında çok ciddi baskı altındaydı. Özellikle de geçtiğimiz hafta gelen işte Silvergate Bankası'nın iflasıyla birlikte bir olumsuz haber akışı fiyatı da aşağı çekmeye başladı. Üzerine bu geleneksel taraftan bir banka iflası haberi geldikten sonra aslında Bitcoin'in yine aşağı yönlü devam etmesi bekleniyordu. Buna dair yorumlar, uzman görüşleri vardı. Fakat Bitcoin tam tersi bir yöne gitti. Bir anda 19 binlerden 22 binlere, hatta şu an 24 binlere kadar geldiğini görüyoruz. Bu nasıl mümkün oldu peki?
Evet, aslında burada iki senaryo var. Kısa vade ve orta vade. Orta vadede baktığımızda biz neyi görüyoruz? Finansal piyasalara olan güvenin sarsıldığı bir noktadayız. Yeniden aslında altına hücumun ve Bitcoin gibi aslında arzı sınırlı olan varlıkların yükselişe geçtiği ve güven kazandığı bir döneme giriyoruz. Bu Bitcoin için pozitif bir senaryo. Ve aynı zamanda bir Bitcoin her zaman bir Bitcoin'e eşit. Dolayısıyla Bitcoin'in fiyatından bağımsız olarak da bu piyasada onun aslında rezerv mantığı olarak ve enflasyona karşı hedge amaçlı olarak da tercih eden çok fazla yatırımcı olduğu için ve kurumsal yatırımcı çok fazla olduğu için burada bir pozitif ayrışan döngü var. Ama biz bunu orta vadede işletebiliriz. Kısa vadede şu anda Bitcoin'in fiyatladığı ve fiyatı 25 bin dolar seviyesine doğru sürüklemeye çalıştığı senaryonun arkasındaki sebep ise aslında Goldman Sachs'ın raporladığı FED'den Mart ayında faiz artışı beklemiyoruz senaryosu ve şu anda hem ABD endekslerinde hem de riskli varlıklar üzerinde bu senaryonun baz alınarak enflasyon verisi öncesi kısa vadeli yukarı yönlü bir hareketlilik yaptığını söylemek mümkün. Aslında tıpkı bir tezat da var. Daha öncesinde Bitcoin'in biliyorsunuz ki çıkış amacı neydi? Hatta Bitcoin'in Genesis bloğunda yazan şey aslında devlet müdahalesinin bir bankayı kurtarmak için yapıldığına dair ifade yer alıyordu. Şimdi aynı şekilde bu müdahale yapıldı ve aslında buradaki risk finansal piyasalar açılmadan pazartesi işlem gününden önce yapıldığı için acil ilk yardım müdahalesi Bitcoin bir nebze bunu bir yandan da aslında Mart'ta faiz artışı olmayabileceği ihtimali fiyatlıyor ama bu kısa vadeli, bunun altını çizmek istiyorum.
Hı hı. O zaman son sorumu tekrar aslında konunun özüne dönerek yapmak istiyorum. Şimdi bu haber akışını çok da güzel baştan sona tartıştık, değerlendirdik. Fed de gördü ve hemen acil koduyla toplandı. Halen toplantıdan bir haber çıkmadı ama son olarak siz bu toplantıdan nasıl bir karar çıkmasını bekliyorsunuz? Bununla birlikte bitirmek istiyorum. Fed'in bu toplantısından nasıl bir karar çıkar ve 22 Mart'ta da faiz kararını açıklarlarken sizce karar metninde bu olaya dair bir açıklama görür müyüz? Bir ibare yer alır mı?
Kesinlikle görürüz bence ve olması da gerekiyor aslında. Hani FTX krizinin aylar sonrasında dahi eğer kripto para piyasasındaki krizin bulaş riski madde konusu oluyorsa yine aynı şekilde bu FOMC toplantısında da konuşulmasını ve tutanaklara yer almasını beklerim ve talep de ederim aslında. Hani bu piyasada yatırımcı olan insanlardan biri olarak bu hepimizin hakkı. Ama bir yandan da ne var? FED'den ne bekleyeceğiz şu anda? Bu iki bankada mevduatları garanti altına aldılar. 250 milyon dolar olan bu aslında fonu genişlettiler ve tüm mevduatları garanti altına aldılar. Ama peki ya diğer bankalarda ne yapacaklar? Çünkü şu anda sadece ABD bankalarına baktığımızda sadece bu tahvil piyasasındaki tahvil faizinin yükselmesinden dolayı 800 milyar dolara yakın bir aslında gerçekleşmemiş zararın üzerinde oturan bankalar var. O zaman bunların mudileri, buradaki mevduatlar ne olacak? Eğer bu kapsamı bu kadar genişletirse zaten aslında 1 trilyona yakın bir parasal genişleme de yapmış olacak. Dolayısıyla burada bu aslında kurtarma operasyonunun çapının ne kadar olacağına dair bir hareket var ve aslında burada Fed'in rolü ne olacak, hazinenin rolü ne olacak? Ve biz aslında neyi konuşuyoruz şu anda? Bankaya gelen müşterilerin mevduatlarını ve bu mevduatların nasıl kurtarılacağını konuşuyoruz ama hiç sermayeye dair bir haber çıkmadı. Silikon Vadisi Bankası battı. Büyük bir aslında sermayenin yok olduğunu ve sermayedarların bundan zarar gördüğünü görüyoruz. Dolayısıyla sermayeye dair de bir aslında kırılganlığı onarıcı söylemin gelmesi gerekiyor ki piyasada yeniden bu beşeri olan senaryolar hani yeşillenebilsin, yeniden piyasalara bahar gelebilsin. Bu sermayeye dair kırılganlık etkisi azalmadıkça da maalesef ki biz bulaş riskini herhangi bir başka finansal kurumun veya bankanın veya yatırım şirketinin batma ya da tasfiye olma ihtimalini senaryoların gözünde bulundurmamız gerekecek.
Sevcan Hanım, ağzınıza sağlık. Çok da teşekkür ediyorum yayına katılıp bizi aydınlattığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden sizi konuk almayı da çok isterim ayrıca diğer rutin canlı.
Ben de çok isterim.
Çok memnun oldum. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın o zaman.
İyi akşamlar herkese.
Evet değerli izleyenler, BTCHaber TV'de 13 Mart Pazartesi akşamı bir canlı yayında karşınızdaydık. Fed'in acil koduyla toplandığı, işte Silicon Valley Bank'in iflası sonrasındaki süreçte alacağı kararlar tartışılıyor. Fed'le toplantı halinde ama saatlerdir toplantı halinde ve bitecek gibi de değil. Oradan bir haber gelmesini beklemeden biz de yayına girdik. Sevcan Dedeoğlu bizlere süreci çok güzel anlattı ve neler olabileceğini, senaryonun nasıl şekillenebileceğinden de bahsetti. Dolayısıyla bundan sonraki haber akışını da yine takip edeceğiz ve sizlere aktarmaya devam edeceğiz. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz, takipte kalabilirsiniz.
Hep birlikte yine bu süreci de takip edip sizlere en doğru, en güncel şekilde, en hızlı şekilde aktaracağımızdan şüpheniz olmasın. Bir başka yayında görüşünceye dek hoşça kalın.